Yusuf. Bak, yat dedin aldın, kalk dedin aldın. Beni de 10 yaşımda yetim bıraktın. Koca Yusuf, ben asker oldum gidiyorum. Gelibolu'ya, Malkara'ya, Keşan'a, İpsala'ya, Çorlu'ya. Komutanlarıma selam duruyorum. Ey koca Yusuf. Bana asker dediler, bir de silah verdiler. Ta Kıbrıs'a sürdüler. Vur Mehmet, vur dediler. Aman komutanım, Çanakkale'nin içi körfez dediler. Sabahlardan bir duman yürüdü. Gözlerimi tozlar bürüdü. Afat yağdı, malları seller süründü. Çıktım çatıya baktım göle, malları sel sermiş çöle. Ne olur valide acı halimize, ne olur. Ziraatçılar gelmiş malları tespit ediyor. Muhtar makas almış kefen biçiyor. Ne olur söyle, söyle. Azık almayan çobandan, hakkına razı olmayan çalgıcıdan Allah havale ediyorum. Hoşçakalın, geceniz iyi olsun.
İsmet kardeşimize babadan oğula kalan, oğuldan da toruna kalan Kıvrık'ın torunları da davulcu. Teşekkür ediyoruz. Evet, sağ olsun, var olsun. Davulla oynamak isteyen şurada bir arkadaş.